Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte önümde görmüş olduğunuz malzemelerle süs yapacağız. Nasıl olduğunu hemen göstereyim. Şöyle bir böyle var. İçinde deniz kabukları var. Şu şekilde gözüküyor mu? Böyle. Bu şekilde maviye boyadım. Sulu boya. Bir de böyle var. Altında un var. Üstünde çam ağacı var. Biz de yapacağız ama farklı yapacağız. Söylemeyeceğim. Sürpriz olsun. İlk olarak bantımı alayım bir dakika. Arkadaşlar ben hemen bantladım. Şöyle göstereyim. Şimdi silikonumuz daha bir şey yapalım. Yapıştıralım altını şöyle ki yapışsın şişenin altına. Şarkı açayım mı acaba? Açsam mı yani? Ayaz mesela hem yeni çıktı ya. Ayaz vurur yine umutlar. Neyse söyleyemem, telif yiyeceğiz. Ana benim şeyim nerede ki? Nasıl yapıştıracağım? <laughs> Arkadaşlar en baştan yapmak zorundayım. Ben yapayım geleyim. Arkadaşlar son dakikada karar verdim. İçine pamuk koydum. Şu an çirkin gözüküyor ama su koyunca şu pamukla altı ineceği için sıkıntı yapmıyor. Şimdi simli suyumuzu koyuyoruz. Oldu. Şimdi şey yapacağız. Ay, biraz ezeceğim ben pamukları. Ezelim. Cam. Allah. Cam. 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 Of ya, çok çirkin oldu sanki. Ha, sular azalmış. Birazcık daha su koyuyoruz. Oldu mu? Ay çok güzel oldu. Rahatladım resmen. Evet göstereyim arkadaşlar. Şu şekilde oldu. Aslında hayalimdeki gibi olmadı arkadaşlar. Ama ben beğendim. Şu şekilde. Şimdi videoyu durduruyorum 2 dakikalığına. <laughs> Evet arkadaşlar, her yeri topladım ben şimdi. Arkadaşlar hangisi daha güzel olmuş yorumlara yazın arkadaşlar. Kanalıma abone olup beğenirseniz tekrardan sevinirim. Videom bu kadar. Bay bay.